Merhaba sevgili gençler. Kalıtım soru çözümünün dokuzuncusu olan varyasyon, mutasyon, adaptasyon ve modifikasyon soru çözümü ile karşınızdayım. Kalıtımı daha iyi kavrayabilmek için soru çözümlerini mutlaka izlemelisiniz. Konu anlatımını izledikten sonra soru çözümünü de izleyen arkadaşlar artık kalıtımdan soru kaçırmadıklarını görecekler. O zaman vakit kaybetmeden varyasyon, mutasyon, adaptasyon ve modifikasyon soru çözümünü yapmaya başlayalım. İlk sorumuz modifikasyon sorusu. Yukarıdaki olaylardan hangileri modifikasyona örnek olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar modifikasyon dediğimiz şey kalıtsal olmayan özellikler. Nasıl oluyor peki bu? Çevre koşulları değiştiğinde bazı genlerin de işlevi değişebiliyor. E, bundan dolayı da ortam koşulları değiştiği için arkadaşlar bazı özelliklerde farklılıklar olabiliyor. Ancak şunu unutmuyoruz. Ortam şartları eski haline geldiği zaman yine o gen de eski haline geliyor arkadaşlar. Yani bu genden, yani kalıtsal olarak aktarılan bir özellik değil. Bakalım şimdi bir de ne yazıyor? on altı santigrat derecede yetiştirilen sirke sineklerinin düz kanatlı, yirmi beş santigrat derecedekilerin ise kıvrık kanatlı olması. Bakın sıcaklığın etkisiyle olan bir şey mi? Evet. O yüzden bu bir çevre koşulunun etkisi midir? Evet. O yüzden bir olacak. Bir olmayanları eleyelim. Kara hindiba bitkisinin dağda yetiştirildiğinde kısa boylu, ovada yetiştirildiğinde uzun boylu. Yine bu, e, çevresel, e, etkilerin sonucu oluşan bir şey midir? Evet. O yüzden iki de oldu. iki olmayanı da eledim. Çuha çiçeğinin ortam sıcaklık ve nemine göre farklı renklerde çiçek açması. Evet arkadaşlar, bu da yine çevresel bir faktör olduğu için, e, çevre koşullarının etkisiyle olduğundan dolayı cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Kromozomlarda yapı mutasyonları, parça silinmesi, kromozom üzerindeki bir parçanın koparak ters dönüp bağlanması, parçaları tekrar, parça tekrar ve homolog olmayan bölgedeki kromozomlar arasında parça değişimi şeklinde gerçekleştirilebilmektedir diyor. Buna göre aşağıdaki şekillerden hangisinin kromozomlarında meydana gelen yapı mutasyonlarından birini göstermemektedir diyor. Hatırlarsanız arkadaşlar kromozom yapı mutasyonları neydi? Duplikasyon, transformasyon, Ee, sonra delesyon ve inversiyon olmak üzere dört tane kromozom yapı mutasyonumuz vardı. Bunları konu anlatımı kısmında anlatmıştık. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar A seçeneğinde B, C, D arasında kromozom e, mutasyonu uygulanmış ve o ne olmuş? Ters dönmüş. Evet, bu e, bir kromozom yapı mutasyonu mudur? Evet, doğru. Diğerine geçelim. D'ye uygulanmış. D silinmiş. O yüzden silindiği için yine bu da delesyon örneğidir arkadaşlar. Şu birinci neydi? İnversiyon örneğiydi. C'ye bakalım. B ve C arasında uygulanmış. B ve C iki tane olmuş. O yüzden bu duplikasyon örneğidir.
Ee, daha sonra neye uygulanmış arkadaşlar? Ee, C, e, C'nin olduğu, ya B ile C'nin arasına ve M ile N'nin arasına uygulanmış. Baktığımız zaman ne olmuş? Yer değiştirme gibi bir durum söz konusu değil mi? O zaman bu da transformasyon mudur? Evet. E'ye baktığımız zaman B ile C'nin arasına ve B ile C'nin arasına uygulanmış. Baktığımız zaman herhangi bir değişiklik söz konusu mu arkadaşlar? Hayır, değil. O yüzden ne olmuş oldu? Herhangi bir değişiklik yaratılmadığı için bu bir kromozom yapı mutasyonu örneği olmamaktadır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden yani burada aslında bilmemiz gereken şey ne bizim aslında? E, kromozom yapı mutasyonlarının neyi, neyi simgelediği. O yüzden onu bildiğimiz zaman soruyu çok rahat bir şekilde yapabiliriz ve geçtiğimiz yıllarda bununla alakalı üniversite sınav sorusu çıktı zaten. Kromozom mutasyonları ile ilgili hangisi doğrudur? Kromozomun yapısında veya sayısına değişiklik oluşturabilir mi? Oluşturabilir. Mesela duplikasyon sayısını arttırıyor. Yapısında da mesela inversiyon e, gibi farklılıklar yaratılabiliyor değil mi arkadaşlar? O yüzden bir doğru, birin olmadığını eliyorum. Üreme hücrelerinde gerçekleşirse sonraki kuşaklara aktarılabilir mi? Mutasyonlar kalıcılardır değil mi arkadaşlar? O yüzden ikiyi de aldım. Hücre bölünmesi sırasında gerçekleşebilirler. Evet. Hücre bölünmesi sırasında bir yapı mutasyonu meydana gelirse kromozom sayısında ve yapısında değişiklik meydana gelebilir. O yüzden cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. Gelelim farklı bir gene yapı, kromozom yapı mutasyonu sorumuza. Bu tarz sorular daha çok karşımıza çıktığı için arkadaşlar bunlarla alakalı daha çok soru koyma gereği duydum. Kromozomların yapısında mutasyonlardan hangilerinde delesyon yani parça silinmesi olarak ifade edilir diyor. O zaman ben parça silinmesi dediği zaman arkadaşlar neyi göreceğim? Bir tane ya da birden fazla harfin silinmesini arayacağım. A, A, B, C, D, E, F var. Bakıyorum. A, C, B, D, E, F. Gene var ama değişiklik olmuş değil mi? Burada herhangi bir şey silinmiş mi? Silinmemiş. O yüzden A'yı eledim. Ee, bakıyorum A, B, C, D, E, F var. Yine bunun homoloğu var. A, B, C, D, E, F. Baktığımız zaman ne olmuş arkadaşlar? Ee, bakalım. A, B, C bunların yerleri değişmiş değil mi? Transformasyon olmuş. Burada da herhangi bir silinme yok. C'ye bakıyorum. A, B, C, D, E, F. Burada D, E, D, E olmuş. Yani iki katına çıkmış. Duplikasyon olmuş. D'ye baktığım zaman A, B, C, D, E, F. A, C, D, E, F. B nerede? Yok. B silinmiş. O yüzden bu bir silinme örneği midir? Evet, bu şekilde karşıma çıkıyor. D seçeneğini de bakmama gerek kalmadı. Çünkü e, cevabım otomatikman çıkmış oldu.
Gelelim diğer sorumuza. Aşağıda soy ağacında koyu renkli gösterilen bireyler renk körüdür diyor. Soy ağacında numara, numaralandırılmış bireylerden hangisinin oluşması bir kromozom mutasyonu sonucudur diyor. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman annesi neymiş? Renk körüymüş. Baba da renk körü olmadığını görüyorum. Çünkü içi taralı değil. O zaman şimdi ben şunu biliyorum. Annesi renk körü ise erkek çocuk neydi? Kesinlikle hasta olması gerekiyordu. O yüzden iki ve dördüncü bireylerin kesin hasta olduğunu zaten anlayabiliyorum. Baktığım zaman üç numaralı birey dişi birey değil mi arkadaşlar? Peki dişi bireyin hasta olabilmesi için anne ve babasının hasta olması lazım. Nereden bunu biliyorum? Çünkü bir tane X anneden alacak, bir tane X babadan alacak ama babada sağlam geni var. E, sağlam geni olduğu için de e, baktığınız zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? Herhangi bir şekilde e, bunu kabul edebilir misiniz? Edemezsiniz. Çünkü babasında sağlam geni var. Sağlam geni olduğu için de üç numaralı birey kesinlikle mutasyon sonucu oluşmuştur diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Böyle sorular karşımıza çok fazla çıkabilme özelliğine sahip. Mutasyona neden olan faktörlere mutajen denir. Buna göre hangisi mutajen olabilir diyor. Şimdi e, genellikle hastanelerde laboratuvarların ya da radyoloji e, laboratuvarlarının önlerinde ne olur arkadaşlar? Yani röntgen cihazının bulunduğu yerlerde genellikle hamile şüphesi olanlar ya da hamile olanlar giremez gibi bir e, yargıya varılır. Niye? Orada ışınlar var arkadaşlar, radyasyon var. O yüzden bunlar e, çocukta mutasyona neden olabiliyor. E, bunlar ne o zaman? X ışınları ve radyasyon mutasyona neden olur. Peki kimyasal maddelerde yine zehirli maddeler gibi mutasyona neden olabilir mi? Evet, olabilir. O yüzden cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bunu zaten konu anlatımlı kısımda mutasyona neden olan faktörleri direkt bu şekilde bahsetmiştik. Hani basit bir soru gibi gelebilir arkadaşlar ama hani kimyasal maddeyi e, bunu e, çok mesela midemize sindirilebilecek bir kimyasal madde gibi düşünürseniz eğer e, ne olur arkadaşlar? E, soruyu yani bir iki olarak işaretleyebilirsiniz. Ancak şunu unutmayın. Soruda ne diyor? Olabilir diyor. Hani biraz daha yuvarlak bir cümle kullandığı için bu tarz sorularda ekoloji de buna benzer arkadaşlar. Ekoloji sorularında da olabilirli bir soru varsa genellikle Edirne olan şık doğru kabul ediliyor. Bunun sebebi de olabilir ihtimali yüksek olduğu için. Aşağıdaki olaylardan hangisi canlıların değişen çevre şartlarına uyma şansını artıran olaylardan biri değildir diyor. Gametlerin mayoz bölünme sonucu oluşması. Bu bir arkadaşlar değişen ortam şartlarına uyumu artıran bir şeydir. Yani aslında mitoz bölünme ve mayoz bölünmeyi, yani hücre bölünmelerini işlerken diyeceğiz ki biz mayoz bölünme ile oluşan canlılar değişen ortam şartlarına daha kolay uyum sağlarken mitoz bölünme ile oluşanlar daha zor sağlarlar. Çünkü mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik meydana gelmediği için ortam neyse herkes ona adapte olur ama farklı bir ortam meydana getirdiğinizde ne yapar? Bu ortamdan olumsuz bir şekilde etkilenirler.
Crossing over ile homolog kromozomlar arasında gen alışverişi. Gen alışverişi de yine kalıtsal çeşitliliği artıran bir şeydir. Bu da uyum, uyumu artırır arkadaşlar. Gamet oluşumu sırasında mutasyonların olması. Tabii arkadaşlar olumsuz mutasyon olabildiği gibi olumlu mutasyonlar da olabilir. Bu da yine gamet oluşumu sırasında, yani mayoz bölünme sırasında meydana geldiği için uyumu artırabilir diyebiliriz. Erkek ve dişi gametlerin döllenmesi, yine döllenme de mayoz bölünmenin etkisiyle oluşuyor ya arkadaşlar. O yüzden bu da yine değişen ortam şartlarına uyumu kolaylaştırır. Ancak mitoz bölünme dediğimiz gibi uyumu mayoz bölünmeye göre çok çok daha az sağlayan bir bölünme şeklidir arkadaşlar. Bu tarz sorularda genellikle mitoz ve mayoz bölünme ile ilgili bilgileri, kavramları arayacağız, tamam mı? Mesela bitki sorularında da şey oluyor. Tohum üretme, çimlenme vesaire gibi faktörler oluyor. Oralarda da geldiğimiz zaman bunlardan bahsedeceğim. Bunlar soru çözmek için böyle e, ince nüanslar diyebilirim. Kromozomdan kopan bir parça yüz seksen derece dönerek koptuğu yere tekrar bağlanmıştır. Bu nedir? İnversiyon örneğidir, değil mi? Bu olay ile ilgili hangisi doğrudur? İnversiyon daha önce sınav sorusu olarak karşımıza geldi. Genetik bilgi kaybı olmamıştır. Çünkü kopan parça yeniden tekrar yerine bağlandığı için evet, genetik bir kayıp yaşanmadı burada. Canlının fenotipinin değişmesine neden olmuş mudur? Evet. Yani nasıl oluyor arkadaşlar aslında inversiyon? Hemen buraya bahsedecek olursak hemen şu şekilde bir şey çizelim. bir, iki, üç, dört, beş dedik. İnversiyon uygulayayım üç ve dördün olduğu yere. Ne olacak arkadaşlar? Hemen yapalım. Yine aynı boyut aslında da ben biraz e, daha kötü çizdim. dört, üç ve beş olacak. Baktığınız zaman şununla şunun fenotipi aynı mı? Değil. O yüzden fenotipinin değişmesi neden olabilir mi? Olabilir. Bu arada bir ve iki olmayanları eliyorum. Kromozom sayısını değiştiren bir mutasyondur diyor. Baktığınız zaman şunda beş tane, bunda da beş tane değişti mi? Değişmedi. O yüzden cevabımız ne oldu? B seçeneği olarak karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Genotipi şekildeki gibi olan bir yumurta ana hücresinin aşağıda genotipi verilen yumurtalardan hangisini oluşturması mayoz bölünme sırasında bir mutasyon olduğunu gösterir. Bu tarz sorularda arkadaşlar genellikle homozigot olanlara bakın. Mesela B'ye bakın. İçinde yani şıklarda büyük B olan varsa o yanlış olacak, mutasyon olacak. Küçük B, küçük B, küçük B, küçük B, küçük B. Demek ki B'de değil. Bir de başka homozigot olan ne var? Büyük C var. O zaman şıklarda küçük C olanı arayacağım. Ee, büyük C, büyük C, büyük C, küçük C. Evet, küçük C olabilir mi? Olamaz. Zaten büyük C, büyük C. Yani e, tek ihtimalim var olabilecek küçük, büyük C'ydi. E, küçük C ile olanı aradığım zaman cevabım çıkmış oluyor. O zaman A'ya, B'ye, şey A'ya, D'ye ve F'ye bakmama gerek kalmadı. Çünkü niye bakmıyorum onlara arkadaşlar? Ee, A ve A'dan ne oluşabilir? Büyük A ve küçük A oluşabilir. Bakın iki ihtimal. Ama C ve C, büyük C ya bunlar. Bundan ne oluşabilir? Sadece büyük C oluşabilir. Sen küçük C oluşturabilir misin bundan? Oluşturamazsın. Eğer oluşturuyorsan mutasyondur. İşte bu tarz sorularda da yine e, büyük B ya da küçük C gibi arayacağız. Yani homozigot olanlara baktığınız zaman e, soruyu çok daha rahat bir şekilde çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Evet, gelelim son sorumuza. E, tek yumurta ikizi olan bir bireyin bu durumlarından hangisi bu tek yumurta ikizlerinin oluşması sırasında mutasyon olduğunu gösterir? Şimdi tek yumurta ikizlerinin hemen hemen her şeyleri aynıydı arkadaşlar ama çevresel faktörlerin etkisiyle fenotipik özellikleri değişiklik gösterebilirdi. Yani bunların göz renkleri kesinlikle aynı olacak ama boyları farklı olabilir, değil mi? Yani siz birini daha iyi beslerseniz kalsiyum bakımından ya da değişik mineral ve vitaminler bakımından daha iyi beslerseniz o daha uzun boylu olur ya da daha kilolu olur diyebiliriz. Bunların cinsiyetleri kesin aynıdır. Kiloları farklı olabilir yine beslenmeyle alakalı. Ancak kan grupları farklı olamaz. Bunların kan grupları da aynı olmak zorunda. Aynen cinsiyeti olduğu gibi, aynen göz renklerinin olduğu gibi. Ancak farklı olması onun mutasyon olduğunu gösterir. O yüzden cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet sevgili gençler, varyasyon, mutasyon, adaptasyon ve modifikasyon soru çözümümüz burada sona erdi. Bundan sonraki videomda soy ağaçları ile alakalı soru çözümü yapacağım. Onu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum çünkü T Y T ve A Y T'de soy ağaçları ile ilgili arkadaşlar çok fazla soru karşımıza çıkıyor. Hatta kesin çıkıyor diyebiliriz. Mutlaka T Y T ve A Y T'den artı bir net yapmak istiyorsanız soy ağaçları konu anlatımını ve soru çözümünü kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bu arada aklınıza takılan yerler varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.